Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Abiler, uzun zamandır biriktirdiğim filo kuşlarını şimdi size takdim ediyorum. Buyurun, Birol Karalı farkıyla. Adana postası. Normal yarış postası çakmaklının, kara çakmaklının güzelliğine bakın. Orada bir tane, bunlar ne deniyor, ne deniyordu unuttum. İstanbullu mu bu ya? Ne diye, ne diyor geçiyor? Orada bunun ismini de bilmiyorum. Filocular bilir. Bakın filo kuşuna bakın, bakın. Güzelliğe bakın. Çarçırlı. Çarçırlı mı bu? Orada bir tane dişi kanat posta var. Efendime söyleyeyim. Yine burada bir kaplan filo kuşu var. Yine orada bir tane drej posta var. Çok güzel kuşlar var ya iç, içinde. Çok güzel kuşlar var içinde. Şu, orada bir tane döne, dönek var. Şey, dolapçı, dolapçı. Alacaksınız, alıştıracaksınız, deli gibi uçuracaksınız bunları. Deli gibi. Bak kuş bel tüyüne girmiş. Görüyor musunuz? Sağlıklı. O kuş çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Hoşuma gitti dedim ya, ölür şimdi anasını satayım. Çok güzel, çok özel kuşlar var. Mesela şu Adana postasının eşi rahatsızlandı. Ben bu gruba attım. Çok pahalıya aldım kuşlardan da o. Yine şu kuşu çok pa-, iyi para verdim aldım. Şu benekli taneli olana. Ne bileyim abim ya. <clears throat> Alın size filo kuşları. on iki tane. on iki tane. Abi burası sadece üç bin lira. Burası bak şu dolapçının ayağındaki, ayağında da isim markası var bak. Görüyor musunuz? İsim markalı çelik bile, çelik bilezik var. İçlerinde güzel, çok güzel, çok özel kuşlar var abiler, söyleyeyim size. Kaçırmayın. Hepsinin sağlık durumu yerinde. Hepsi canavar gibi. Alıştıracaksınız, deli gibi uçuracaksınız ya. Ba-, yapacağınız başka bir şey yok. Alıştırıp deli gibi uçuracaksınız. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Şimdi ben bu yavrulara banyo vereceğim burada.
Burada fanımız sabahtan gece yarısına kadar açık. Abiler çok güzel bakım yapıyorum. Yemleri, suları, sularını her gün değiştiriyorum. Yaz, yazın sular çabuk kokuyor. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bakın size kuşlar cin gibi gelsin. Karadeniz hamsisi gibi gelsin diye elimden geleni yapıyorum. üç bin lira şunlara para değil abim ya. Bir takım Adana'nın zaten bir, bir takım Adana zaten bir buçuk iki liradan başlıyor ya. Doğru mu? Bak onun eşi de orada rahatsızlandı. Gördünüz mü? Oh! Böyle. Hadi bir aile fotoğrafı verelim. Bu konuyu kapatalım. Bakın şu dişin, dişinin güzelliğine bakın. Allah!